İleride çalışıyorlar.
Bu ne cins bu domatesi?
Salkım.
Topla bakalım.
Ha.
<laughs> Toplayayım değil mi?
Tamam olur.
O olmuşlardan.
Ücretsiz bu.
Yok başka fiyat.
Ortalamayı alacaklar
Ortalamayı alırsın.
Ya.
sadece.
on beş yirmi
Üçe de düşecek bu.
sekiz yüz bin.
yirmi bin tabii.
İyi para ya.
Şimdi bugün değil bunu bu bu.
Pazarda on beş.
Zaten buranda parasını çıkaralım.
Buyurun.
Bayağı büyüklerini topladım yani.
Allah Allah vermiş, bunlar pahalı pahalı satıyor bize ya.
Evet, aynen.
Makas alalım mı?
İşte bu bir antrenman
Arkadaşlarla beraber.
Evet.
başkan. Bir alttakini kes başkan, o daha var.
Şöyle görür mü?
Böyle bir çömlekle biz kasabı hele götür.
Nasıl?
Arabaya.
Çömlek yok.
Arabaya
Tamam.
Başkanım yirmi yılın en sert kışını geçirdik.
Evet.
Malum Mayıs ayında kar yağdı. Ona rağmen
Mecbur bundan toplayacağız çünkü bu şey
Tamam başkanım, biz e, kadın aile ve şey, Ekrem Bey'e Ekrem Tamam başkanım.
şey Ekrem Ayaz e, da verin. Bir de kadın aileye verin.
Akşam
Gördüğünüz gibi yani ağaç tamamen domates dolu. Demek ki böyle bir bereket Allah nasip etti. Ee, böyle olmuş domateslerden topluyoruz öncelikle. Şunları e, kutularına koyacağız. Evet, burası Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Daire Başkanlığı'nın domates serası. Büyükşehir Belediyesi olarak böyle bir serayı kurduk ve kendilerine bir hedef vermiştim. Bu serada kırk ton domates yetiştirin demiştim. Onlar da elli ton olduğunu tahmin ediyorlar. Burada çalışan işçilerimizin öncelikle ücretleri ödenecek.
kolay gelsin. Sen salkımdan çıkmak lazım.
Kalan kısım ki çok büyük bir kısım, kırk tona yakın kalacağını tahmin ediyoruz.
Arada iki tane, üç tane var ya.
Bunu da ihtiyaç sahibi evlere kendi elimizle götürüp teslim edeceğiz. Afiyet olsun diyeceğiz.
Fakir fukaraya, fakir fukara babası da burada.
Mesela şimdi bu olmuş ya. Öbürlerini niye beklersin? Bu bitecek.
Şu bayağı iyi.
Salkımdan çık.
Görüyorsunuz şu salkımdaki güzelliği, bereketi.